Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza İsveç'ten başlıyoruz. İsveç'in başşehri Stockholm'e yaklaşık kırk kilometre mesafede Scania fabrikasındayız. Şu anda fabrika benim ön tarafımda ama müthiş bir e, arazisi var. Arkamda da fabrikanın gölünü görüyorsunuz. Buraya gelmemizin çok önemli bir nedeni var. O da Scania'nın yeni elektrikli mobilite konsepti çerçevesinde ürettiği elektrikli çekiciyi görmek, hatta kullanmak mümkün olursa ve sizlerle kısaca değerlendirebilmek. Ama öncelikle yani elektrikli çekiciyi görmeden önce mutlaka tarihçesi hakkında çok kısa konuşmak istiyorum. Çünkü beraber birazdan Scania'nın müzesine gideceğiz. bin dokuz yüz on bir yılında bugünkü anlamda Scania'nın kurulduğunu görüyoruz. Yani yüz on iki yıllık bir geçmişe sahip ama esasında bin sekiz yüz doksanlara kadar kökleri dayanıyor. Çünkü ülkemizde de özellikle e, bir önceki jenerasyon kamyoncu arkadaşlarımız tarafından çok iyi bilinen Vabis markasının başlangıcı bin sekiz yüzlerin sonu ve Vabis tren vagonlarıyla, motosikletle, bisikletle imalat hayatına başlıyor. Otomobil bile imal ettiklerini görüyoruz bin dokuz yüzlerin başında. Daha sonra Scania ile birleşerek Scania Vabis olarak özellikle ağır vasıta imalatına devam ediyorlar. Burada da çok güzel bir müzeleri var. Oradaki yetkili arkadaşımız bize kısaca tarihçesi hakkında bilgiler verecek ve önemli örnekleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağız.
It's the oldest remaining serial-produced uh, car.
Bu ürettikleri arabanın en eski örneği. Sadece beş araba ürettiler ve bu da onlardan üçüncüsü.
They only made five cars, and this is number three of them.
Ve çok güzel korunmuş.
And it is very well kept. And here you can see the Scania Vabis brand, the bicycle hub, including the griffin in the middle that they still have.
Burada Scania Vabis markasını görebilirsiniz. Bisiklet jantı ve şu anda kullandıkları aslan vücutlu kartal sembolü var.
Postal car from nineteen thirteen.
bin dokuz yüz on üçte üretilen posta arabamız.
And they got a huge order back then, thirty cars.
O zaman çok büyük bir sipariş aldılar. otuz araba sipariş ettiler ve bu çok büyük bir siparişti.
And that was really, really huge order. The problem was that no one could drive it, and no one could uh, fix it uh, with service.
Burada sorun kimsenin kullanamamasıydı ve kimse tamir edecek bir servise gönderemiyordu.
So Scania offered to train drivers, and they offered to uh, take care of servicing the vehicles.
Bu yüzden Scania sürücülere eğitim vermeyi ve araçlara servis sağlamayı teklif etti.
And this, this was the first service contract for, for truck.
Bu kamyonlar için ilk servis anlaşmasıydı.
So they started building flat-nosed buses over here.
Düz burunlu otobüsler üretmeye başladılar. Bu bir devrim niteliğindeydi çünkü bir anda daha fazla yolcu taşımaya başladılar ve aracın balansı çok daha iyiydi çünkü motoru otobüsün içine yerleştirdiler.
And that was re- revolutionary, for suddenly they could have more uh, passengers. And the balance in the, in the vehicle was a lot better because they put the engine inside the bus.
Motoru buraya koydular ve bu sayede daha fazla yolcu koltuğu yerleştirdiler.
So here they put the engine in here, so they can have more passenger seats. And this revolutionized the bus uh, companies in the whole world.
Ve bu da dünyadaki tüm otobüs şirketleri için devrim niteliğindeydi. Böylece herkes düz burunlu otobüsler yapmaya başladı.
So now everybody started building with a flat nose.
Burada direksiyonun sağda olduğunu görebilirsiniz.
You can see the steering wheel is on the right side, because back then we drove in the left side.
Çünkü o zaman trafik soldan akıyordu.
This is our China truck.
Bu bizim Çin kamyonumuz.
China ordered ten trucks from Scania, and we had no idea what the roads were like in Scania.
Çin, Scania'dan on kamyon sipariş etmişti ve Scania'nın yolun nasıl olduğuna dair hiçbir fikri yoktu.
We, we didn't know what how they wanted it specified.
Özel olarak ne istediklerini bilmiyorduk.
We wanted to sell to uh, China to open up the market.
Çin pazarına açılabilmek için satmak istiyorduk.
So we took the best engineers and they specified a very stable uh, truck with everything in it, the strongest engine and so on and so on.
Mühendisler içindeki her şeyiyle çok özel bir kamyon ürettiler. İçinde en güçlü motoru kullandılar.
And uh, China was so happy with those ten trucks.
Çin bu on kamyondan çok memnun kaldı ve iki yüz kamyon daha sipariş ettiler ve onları Tanzanya'da tren yolu yapımında kullandılar.
So they ordered uh, two hundred more trucks, and they used it in Tanzania to help them build the uh, railways down there. And they were still working pretty well, so they moved them from uh, Tanzania back to China.
Hala çok iyi çalışıyorlardı ve Tanzanya'dan Çin'e geri döndüler. Ve orada da uzun yıllar çalıştılar.
And they ran there for several years.
Sonrasında bu kamyonu Scania'ya gönderdiler.
And we, they found this one and they gave it to Scania. We sell trucks everywhere except for United States.
Amerika Birleşik Devletleri hariç her yere kamyon satıyoruz.
Because in the United States, they go and buy engine, then they go buy a
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ülkeden motor alıyorlar, diğer ülkeden gövde alıyorlar, sonra da başka bir ülkeden şanzıman alıyorlar.
then they go buy a gearbox from one place, then they take everything to another place and build it together.
Sonra hepsini ayrı bir yere götürüyorlar ve orada bir araya getiriyorlar.
Scania builds everything from the, from the uh, basic stage.
Scania baştan sona her şeyi aynı yerde üretiyor.
So Americans, they weren't much used to uh, selling complete, complete uh, trucks.
Amerikalılar tamamlanmış kamyonlar almaya alışkın değiller.
So Scania tried them, and there were so many special, special uh, features that we had to follow.
Scania bunu denedi ve eklememiz gereken çok farklı özellik vardı. Sadece altı yüz kamyon sattık ve sonra vazgeçtik.
So we only sold six hundred trucks, then we gave up because we didn't make any money.
Çünkü hiç para kazanamadık.
They had uh, all these different rules.
Çok farklı kuralları vardı.
The mirror has to be flat.
Aynanın düz olması gerekiyor.
You have to have a round tank,
Yuvarlak tankları oluyor. Akünün ulaşılabilecek bir yerde olması gerekiyor.
and the battery has to be placed
Ve satış fiyatı tüm bu özellikleri üretmeye ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kamyon yapmaya değmiyordu.
uh, so you can reach it. And all these lot of features made uh, it wasn't worth of uh, selling uh, and building trucks in the United States anymore. Then we have this truck here,
Bir de bu kamyon var.
and it's from nineteen forty-seven.
Bu da bin dokuz yüz kırk yedi yapımı.
And this was the first truck where you put the steering wheel to the left side.
Bu direksiyonu sol tarafa aldığımız ilk kamyon. bin dokuz yüz kırk yedide araçların trafiğin sol tarafından sağ tarafa doğru akmasına hazırlanılıyordu.
So in nineteen forty-seven, they started to preparing the vehicles for going over from left side traffic to right side traffic. But it didn't happen until nineteen sixty-seven.
Bu bin dokuz yüz altmış yediye kadar olmadı.
You can also see
Ayrıca eski kamyonlarda hala eski aynalar vardı.
old trucks here, they still have these old mirrors facing the side because they didn't care about mirrors, side mirrors or these in the back.
Çünkü aynaları önemsemiyorlardı. Dikiz aynaları ve arkadaki aynaları önemsemiyorlardı.
So they just, nothing happened to this one until becoming to sixty.
altmışlara gelene kadar burada hiçbir değişiklik olmadı.
This truck is from nineteen sixty-two.
Bu kamyon bin dokuz yüz altmış iki yapımı.
It was so popular, so they didn't stop making it until eight, uh, nineteen eighty-nine.
Çok popülerdi. Bu yüzden bin dokuz yüz seksen dokuza kadar üretmeye devam ettiler.
And why it was revolu-, revolutionary was because the lights now, they were built in to the cab.
Devrim niteliğinde olma sebebi farların gövdeye yerleştirilmiş olmasıydı. Eski kamyonlarda yandan açılan kelebek kanadı denen şeyler vardı.
In these old trucks, they had, uh, call it butterfly wings open on the side.
Bu kamyonların açılışına timsah ağzı deniyordu.
And this was the first truck with, call it alligator mouth to open it.
Ayrıca bundan önceki kamyonların ortasında gösterge paneli vardı.
And also, all the trucks before this, they had the instrument panel in the rear.
Bu kamyonda sürücünün önüne yerleştirdiler.
But now they moved it to it was in front of the driver.
Ayrıca turboşarj eklediler.
And then they added, uh, an ejection turbocharger.
Sonrasında burada yazdığı gibi süperşarj demeye başladılar.
That's what they were called, uh, they started calling it the Super.
Bu ilk süperşarjdı.
So this was the first Super. This is Scania's new Super, and you will be able to drive this one up at the demo center.
Bu Scania'nın yeni süperi. Bu kamyonu Scania deneme merkezinde sürebilirsiniz.
It's a new driveline with a new gearbox, and it's eight percent more fuel efficient than the previous Super.
Yeni bir güç aktarma sistemi ve şanzımana sahip ve yakıt verimliliği önceki motorlara kıyasla yüzde sekiz daha fazla.
Scania has won this Green Award six years in a row, and this one won this year twenty twenty-three.
Scania üst üste altı yıl Yeşil Kamyon ödülünü kazandı ve bu kamyon da iki bin yirmi üç yılının ödülünü kazandı.
Uh, it was a five hundred sixty horsepower.
Scania fabrikada yanımızda çok önemli bir konuğumuz var. Tony Sandberg Bey ile beraberiz. Kendisi burada elektrikli mobilitenin direktörü. Tabii ki elektrifikasyonla ilgili, gelecekteki transportla ilgili gerçekten konuşulması gereken en önemli insanlardan biri. Ben de şimdi kendisine merak ettiğimiz konuları sizler için soracağım. Mister Tony, I am very pleased to meet you here.
Bay Tony, burada sizinle bir araya geldiğim için çok mutluyum.
Uh, thank you. I have a
Ben de memnun oldum.
Teşekkür ederim.
few questions for you.
Size birkaç sorum var.
Can you tell us about the electrification strategy of the Scania?
Scania'nın elektrifikasyon stratejisinden bahseder misiniz?
So, uh, I mean the electrification of the mobility for the future.
Gelecekteki elektrifikasyon mobilitesini anlatır mısınız?
Yes. So Scania has the purpose to drive the shift of sustainable transport.
Scania'nın amacı sürdürülebilir taşımacılığı geliştirmektir. E, bu sebeple Paris Anlaşması'na sadık kalıyoruz ve iklime zarar vermemek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Uh, that means that we are committed to the Paris Agreement and to save the climate and do as much as we can to do that. One of the key ingredients in that is electrification.
Bunun en temel yollarından biri de elektrifikasyon ve elektrikli araçlar günümüzde ulaşımdan kaynaklanan emisyonları azaltmanın en etkili yolu.
So we need that electric vehicles are the most efficient way to reduce C O two emissions from transport that we know of today.
Tamam. Peki bu seviyeye ulaşabilmek için strateji planınızda ne tür faaliyetler yer alıyor?
Okay, so what kind of activities uh, in your strategic plan to achieve this level?
Birçok şey yapıyoruz.
So we do quite a lot. Uh, firstly, we have an ambition that by twenty thirty, fifty percent of the global sales will be electric trucks.
İlk olarak iki bin otuza kadar dünya çapındaki satışlarımızın yüzde ellisinin elektrikli araçlardan oluşmasını amaçlıyoruz.
And to achieve that, we have now started the launch of uh, new truck programs.
Buna ulaşmak için yeni kamyon programları başlattık.
First one is rolling out of the factory in a couple of weeks.
İlki birkaç hafta içinde fabrikadan çıkacak. Ayrıca Södertälje'de yeni batarya fabrikası kurmak için yatırım yapıyoruz.
And we have also taken the investments to build a new battery factory here in Södertälje.
Şasi montaj testini yeniden tasarladık ve Ar-Ge alanında büyük yatırım planlarımız var.
We have redesigned the uh, chassis assembly plant, and we have big investments in R and D.
Pekala.
Okay, I see. Can you tell us uh, some details about your uh, new battery factory?
Yeni batarya fabrikanız hakkında bilgi verir misiniz? Çünkü bence stratejiniz açısından bu çok önemli.
Because it's, I think it's very, very important for your strategy again.
Evet, bataryalar bizim için son derece önemli.
Yes, batteries are crucial for this strategy. So first of all, we have uh, sourced battery cells from Northvolt here in Sweden, because they are the most sustainable supplier of battery cells that we can could find on the world.
Batarya hücrelerini ilk olarak İsviçre Northvolt'tan tedarik ediyorduk. Çünkü dünyada batarya hücresi alanında en sürdürülebilir tedarikçi onlardı. Sonrasında bu batarya hücrelerini kutu ve modüllere monte etmeye karar verdik.
Then we have decided that we want to mount these battery cells in the packs and, and the modules themselves, because batteries will be an integrated part of our offering, and very much of the competitive advantage is included in the battery cells.
Çünkü bataryalar satışımızın bir parçası olacak ve işin rekabetçi tarafının büyük bir kısmı da batarya tarafında yer alacak. Bu yüzden batarya fabrikası Södertälje'de olacak.
So that's why we have built a battery factory here in Södertälje.
For the production, I understand the situation, but for the network, uh, for the after sales, for the new sales techniques and adaptation to the electrification for the network, can you uh, give us some information about the network build-up?
Üretim açısından durumu anlıyorum. Fakat şebeke açısından, satış sonrası ve yeni satış teknikleri açısından ve elektrifikasyonun adaptasyonu açısından elektrik şebekesi oluşumu hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Yeah, one of the most common asked questions that we get when we talk to customers is the product looks great, but where can I charge it?
Müşterilerle konuştuğumuzda en sık sorulan sorulardan biri de bu. Ürün harika görünüyor ama nerede şarj edebilirim diye soruyorlar.
So we need, together with the society and, and energy providers, to ensure that we have a charging network.
Bu nedenle toplumla ve enerji sağlayıcılarla bir araya gelmemiz ve bir şarj ağımız olduğunu göstermemiz gerekiyor.
So we can utilize these trucks, because without the charger, it's nothing but a truck standing still.
Kamyonu bu sayede kullanabiliriz çünkü şarj cihazı olmadan hareketsiz duran bir araç.
We need to have charging, we need to have production of
Bu yüzden dünyanın her ülkesinde şarja ve yeşil elektrik üretimine ihtiyacımız
in all countries in the world.
So
var.
Peki, yeni elektrikli kamyon hakkında bilgi verir misiniz? Pilin tamamen şarj olması için kaç dakika veya kaç saate ihtiyaç var?
Hmm?
Yeni elektrikli kamyon yaklaşık altı yüz kilowatt saat batarya kapasitesine sahip.
So, uh, the new electric truck has six, around six hundred kilowatt hours of batteries, several tons of battery inside the truck.
İçinde tonlarca ağırlıkta bir batarya bulunuyor. Ama kamyonlar çok büyük olduğundan ve çok enerji harcadığından bu oran lansmandan önce yeterli olacaktır.
But since trucks are big and consume a lot of energy, this amount of energy will probably be enough for the off the before launch operation.
dört buçuk saate hedefliyoruz.
So four and a half hours is what we're aiming for.
Sonrasında kamyonu kırk beş dakika yeniden şarj etmek için mega şarj cihazına ihtiyacımız olacak.
Then they will need a mega charger, uh, in order to refuel and recharge the truck in forty-five minutes.
Sahi mi? Gerçekten çok hızlı.
Çok hızlı.
It's very fast.
Gerçekten öyle.
But that will require a special kind of charger that keep give the truck a thousand, one thousand kilowatts per second.
Ama bunun için özel bir şarj cihazı olmalı. Yani saniyede bin kilowattlık bir enerjiden bahsediyoruz.
Pekala, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Evet.
Yeah.
Çok teşekkürler.
You're welcome.
Rica ederim.
Thank you. Scania fabrikanın test pistine geldik ve burada çok ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bir kamyon var. Dikkat edin, kamyonda herhangi bir kabin yok, yani sürücü yok. Tamamen otonom, kendi kendine programlanarak belli bir rotada yük taşıyan bir kamyondan bahsediyoruz. Avustralya için yapılmış özel bir tasarım. Avustralya'da özellikle madenlerde çalışması için yüksekliği de az tutulmuş. Tabii kabin olmamasının da bunda çok büyük katkısı var. Yani kendisine tarif edilen yerde sürücüsüz, tamamen fonksiyonu yerine getirilecek şekilde tasarlanmış bir araç. Çok merak ettiğimiz bir aracın önündeyiz. Scania'nın elektrikli kamyonu, yüzde yüz elektrikli. Size genel bilgiler vermek istiyorum. Esasında bu kamyon iki tip imal ediliyor. Bir tanesi dört yüz kilowatt, diğeri ise dört yüz elli kilowatt güce sahip. Elektrik motorunun gücünden bahsediyorum. Bu bizim şimdi birazdan kullanacağımız araç dört yüz elli kilowattlık. Yani bugün konuştuğumuz beygir gücüne dönüştürürsek, konuştuğumuz terminolojiye dönersek beş yüz kırk dört beygir, dört yüz kilowatt olanı, altı yüz on iki beygirde dört yüz elli kilowatt olanı. Biz yani şu anda altı yüz on iki beygirliği konuşacağız. altı yüz yirmi dört kilowatt saatlik bir bataryaya sahip. Bu da Scania'nın yeni yaptığı batarya fabrikasının imalatı. Orada bataryalar yüz kilowattlık ve iki yüz kilowattlık olmak üzere iki farklı tipte modül diyebiliriz esasında bunları. Çünkü sonuçta menzili e, tayin etmek için, belirlemek için bu bataryalar yan yana getirilerek aracın toplam menzili oluşturuluyor. Mesela altı yüz kilowatt saat yakın dedik. üç tane iki yüz kilowattlık e, grubu bir araya e, getirmek gerekiyor. Bunların da her biri bin iki yüz kilogram. Yani dolayısıyla araçta yaklaşık üç buçuk tonluk, üç nokta altı tonluk bir batarya grubunun olduğunu söylemek mümkün. Batarya kapasitesiyle de üç yüz elli kilometrelik menzil kazanıyor. Doğru akım şarj noktasından doksan dakika civarında da e, aracın bataryasını doldurmanız mümkün. Bir de bu tip araçları kullanan arkadaşlarımızın bir saatlik dinlenme süreleri var. Dinlenme sırasında doğru akım şarj noktasına bağlandığı takdirde üç yüz kilometreye yakın menzil kazanması söz konusu. Bu tip araçların ticari araçlarında e, emisyon salınımında çok ciddi bir etkileri var. Çünkü normal bir araç senede ülkelerine göre değişiyor ama on beş bin yirmi bin kilometre yılda ortalama kilometre yapıyor. Halbuki böyle bir araç yüz elli bin kilometreden aşağı yılda kilometre yapmıyor. Dolayısıyla salınım açısından da bu araçların böyle elektrikliye dönmesi, hidrojenliğe dönmesi çok öncelikli ve çok önem arz ediyor. bir buçuk milyon kilometrelikte bataryanın bir ömrü var. Bu da zaten yaklaşık aracın ömrüyle aynı. İsterseniz şimdi Scania'nın test pistinde yüzde yüz elektrikli Scania ile bir tur atalım. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Scania Pazarlama Müdürü Levent Okutucu Bey ile beraberiz. Levent Bey merhabalar.
Saffet Bey merhaba.
Ne güzel programı sizle beraber kapatıyoruz.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Ee, misafirperverliğiniz için ayrıca çok teşekkür ederiz. Tek soru sormak istiyorum. Elektrikli, yüzde yüz elektrikli kamyonu kullandık. Gerçekten de çok etkileyici bir deneyimdi benim için. İlk defa kullanıyorum böyle bir kamyon. Bu iş nereye gidiyor?
E, Valla Saffet Bey, teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sağ olun öncelikle. E, bu iş e, değişik bir yere gidiyor, gidecek, gitmek zorunda. Özellikle Scania nezdinde Scania sürdürülebilirlik konusuna e, takık bir marka.
Evet.
Gerçekten saplantılı bir şekilde takık bir marka. Elektrikli araçları konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz ama mesela elektrikli araca gelmeden önce yeni bir model güncellemesiyle Süper adını verdiğimiz mevcut içten yanmalı motorlarını güncelledi. Mevcut içten yanmalı motor yüzde sekiz daha az yakar bir hale geldi.
Çok ciddi bir rakam.
Burada da şunu savunuyor. Bu araçlar on sene tedavülde kalacak. Biz bugünden elektrikli araç geçişini düzenlerken mevcut aracın emisyonunu da düşürmemiz lazım. E, süper modeli getirdikten sonra B E V büyük bir hızıyla devam ediyor. Zaten çok yakın zamanda batarya montaj fabrikasını burada Södertälje'de e, kurdu ve hizmete aldı. Buradaki en önemli e, odak noktası artan elektrikli araç ihtiyacını karşılayabilecek bir kapasitede bataryayı da e, üretebilmek.
Çok doğru.
Burada Northvolt'la bir işbirliği içerisinde H iki Green hücreleri alıyor, burada monte ediyor. Dikkat etmemiz gereken nokta, bütün bu hücreler ağır ticari araç için üretilmiş spesifikasyona sahip hücreler. Bununla beraber B E V üretiminin ve satışının, geçişinin de hızlanacağını düşünüyoruz.
iki bin otuzda yüzde ellisi B E V olacak diyorlar. B E V dediğimiz bu arada yüzde yüz elektriklilerden bahsediyor.
Elektrikli. iki bin otuz yılında satılan iki araçtan birinin elektrikli araç olması planlanıyor.
Hı hı.
Bu şekilde de gidecek. iki bin kırkta da net sıfır karbon hedefine doğru gitmek istiyor Scania.
Tüm ürünler.
Tüm ürünlerde. Ama her zaman söylediğimiz bir şey var. Net sıfır karbon sadece elektrikli araçla, yani bataryadan tahrikli araçlarla olması mümkün değil. Aracın üretim aşamasında da karbondan arındırmanız lazım. Bunun için, e, yeşil çelik, yeşil alüminyum, yeşil dökme demir ve yeşil batarya, işte zaten konuştuğumuz konu. Bunları da çözüyor olmanız lazım ki sonrasında bu, e, segmentte sıfır karbon emisyonuna sahip bir araç üretilebilsin.
Çok doğru.
Ki bu niye önemli? Dünyadaki tedarik zincirinden karbon emisyonunu arındırmak istiyorsak taşımacılık sektörünü de karbondan arındırmamız gerekiyor.
Çok çok teşekkür ederiz Levent Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Gerçekten benim için de çok özel bir deneyimdi. Sağ olun. Efendim bu arada İsveç'teki programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok selam ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.